Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Çitlekçi'den almış olduğum ürün veya ürünlerin sipariş takibini nasıl yapabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Çitlekçi'nin resmi internet sitesine geldikten sonra sipariş takip sayfasına geçiş yapıyoruz. Buradan elektronik posta adresimizi ve sipariş numaramızı isteyecek. Eğer üyeliksiz alışveriş yaptıysak bu seçeneği rahatlıkla kullanabiliriz. Sipariş numaranız zaten yazdığınız elektronik posta adresinize gelecektir. Eğer üye girişi olarak, yani üyelikle sipariş verdiyseniz üye girişi butonuna basıyoruz. Buradan bizden elektronik posta adresimiz ve şifremiz istenecek. Giriş yap butonuna bastıktan sonra e, giriş yaptığımız hesabımıza ulaşıyoruz. Buradan siparişlerimizi görüntüleyebilir. Görüntülediğimiz siparişlerin e, nerede olduğunu ve hazırlanma aşamalarını rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. E, Çitlekçi ile daha fazla bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Yine kargoya verildikten sonra kargo firmalarıyla e, özellikle web, site, web sitelerinden durumlarını anlık olarak takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.